İkbal veya i'raz. Hadis-i şerifte ne buyuruyor? Ma ekbale kalbun. Ma ekbale abdun bi kalbi ilallah. Bir kul kalbiyle Allah'a ikbal ederse, ikbal. Bir ikbal, bir de i'raz var. İkbal yönelmek, i'raz yüz çevirmek demektir. Bu nereden belli olur? Kalpte belli olur. Yöneliş neyle olur? Kalple olur. Ben sana yüzümle yönelebilirim. Böyle ilgileniyor gibi görünebilirim. Ama kalbim senden aslında nefret de ediyor olabilir. Onun için yüzün ve bedenin e, yönelişi esas yöneliş değildir. Esas yönelişin yeri neresidir? Kalptir. Bazı kere insan yüz yüze gelmediğine kalben yönelmiştir. Ama yüzüne güldüğü adamdan kalben yüz çevirmiştir. Dolayısıyla Mevla nereye bakıyor? Kalbe bakıyor. Namazdasın, kıbleye döndün. E Allah'a yönelmiş olursun. Haşa Allah mekandan münezzeh ama emretti sana namazda bu tarafa döneceksin, Kabe'ye doğru. Mescid-i Haram'a doğru. Tamam döndün. İkbal var, yöneliş var. Tavafta Kabe'nin etrafındasın. Kabe'ye döndün veyahut da Kabe'ye sarıldın. E tamam, Allah'ın evine tutundun. Yöneliş var. Ama Mevla oraya bakmaz sadece. O yetmez. Kalbine bakar. Beni mi düşünüyor? Benim rızamı mı hedefliyor? Benim zikri, beni mi anıyor? Benim sevgimle mi dolu? Fuzuli fuzuli şeyleri çıfıt çarşısı gibi doldurmuş. O zaman seni bırakır sana, işlerini kendin başına hallet der. Ama ona yöneldiğini, her işte ona itimat ettiğini, tevekkül ettiğini görürse, bütün peygamberlerin işleri nasıl yürüdü? Salavatullah aleyhi nebine aleyhi ecmaîn. Bütün Kur'an'ı anlatıyor. O kadar azılı düşmanlar, o kadar olaylarla nasıl baş ettiler? Ama kimisi de şehit oldu. Bu demek değildir ki Allah ona yardım edemedi haşa. Onun şehit olmasını murad etti. Ona yüksek makam ihsan etti. O peygamberler de e bunu istediler, Mevla'dan razı oldular. Hiç onlar rızasızlık yaptı mılar? Çünkü huzur orada. Huzur rızadadır. Rızasızlık, panik, e, darlanma, bunalım. Bu niye böyle oldu? Şu niye şöyle oldu? Şu niye olmuyor? Bunlarla sen Allah'a karşı ne elde edebilirsin? Hem istediğin yerine gelmez, hem sabrın sevabını kaybedersin, hem rızasızlıktan Allah'a kendine gazap ettirirsin kardeşim sen. Bu hayatı zorlayarak, bir yerlere ulaşmak çabasıyla efendim böyle, ben zorlarsam yaparım, şöyle ederim, böyle ederim. Sebebe sarıl, çalış, gayret et, onu demiyorum. Beyni kalbi çökertme. Men radıyye felev rıdâ, men sekıta felev sekat. Razı gelenler razı geliriz, istemeyenden gazap edene gazap ederiz Allah buyuruyor. Beğendin mi abi? Başına gelen. Hiç beğenmedim. Ben de seni beğenmedim Allah buyuruyor.
Ha ya Rabbi, vardır bir hayrın, bir hikmetin. Kurban olduğum. Görünüşte kefen geldi. Veya fakirlik geldi. Sopa geldi. Şu geldi, bu geldi. Ama vardır bir hayrın senin. Sen bana şer yapmazsın ki. Ben razıyım. Ben de senden razıyım. Ama öbür türlü ne olur? Ben razı değilim ya. Böyle iş olur mu ya? Bu kadar namaz kıldım, bu kadar abdest aldım, bu kadar millette namaz yok, abdest yok, din yok, iman yok. Gavurlar yiyorlar, içiyorlar. Ben bu kadar bu yolda hizmet ediyorum bilmem ne. Bir işim rast gitmiyor falan falan. Yapma kardeşim. Bunaltma kardeşim. Bak gazap edersen gazap alırsın. Beğenmemeklik etme. Razıyım de bak göreceksin işlerin nasıl yoluna girecek. Allah'a kalbinle yönel. Budur.